Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bugün inşallah geçmişte, tarihte bize birçok hadiseleri, birçok olayları, birçok faciaları anlatan 3 maddeden inşallah bahsetmeye çalışacağız. Allah'ın inayeti ve yardımı ile kısa süre içerisinde bu sohbetimizi sığdırmaya çalışacağız. Dinleyen kardeşlerimizi inşallah usandırmayacağız. <clears throat> Müşrikler ve buradan başlayalım. Müşrikler kimdir, nasıldır, ne yapmışlardır? Tarihte müşrik olan Tatarlar vasıtasıyla Müslümanlara neler yaptılar, neler. Sonra günümüzde bile Hazreti Peygamber'den aleyhissalatü vesselam'dan 14 asır sonra her yerde mülhitler, inkarcılar ve müşrikler neler neler yaptılar. Şaşmaz ve değişmez Kur'an ayetlerinin de ifade ettiği gibi onlar müminlerle yaptıkları anlaşmalara asla riayet etmezler. Putperest Tatarlardan başlıyoruz. Putperest, müşrik Tatarlar Bağdat'ta, bildiğimiz Bağdat'ta Müslümanlara saldırdıkları zaman tarihte eşine çok az rastlanan, görülmemiş bir facia meydana getirmişlerdi. Bu faciayı İbn Kesir'in El Bidaye ve Nihaye isimli eserinden aynen naklediyorum. İbn Kesir Hicri 656 yılı hadiselerini şöyle anlatıyor. Tatarlar Bağdat'a, şehre girdikleri zaman kadın, erkek, çocuk, yaşlı, genç, ayakta durabilen ne kadar canlı varsa hepsini öldürdüler. Kocaman bir şehri katlettiler. Halkın birçoğu mahzenlere, hayvan ahırlarına ve haşhaş tarlalarına sindiler. Kendilerini korumaya çalıştılar. Buralarda günlerce hapis kaldılar. Bir grup insan bir hana sığınıyordu. Han ve hanın kapılarını kapatıyorlar. Tatar kafirleri geliyor, kapıları kırıp veyahut da ateşe verip yakarak içeri giriyorlar. Bunu gören zavallılar kaçıyorlar ve hanın üst katlarına doğru kaçışmaya başlıyorlar. Bunu gören Tatarlar, bu imansızlar onları coplarla, öldürüyorlar. Öyle bir öldürüş öldürüyorlar ki handan dışarıya oluk oluk kan akmaya başlıyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Mescitlerde, camilerde ve ağıllarda da aynı işlemi tatbik ediyorlar. Yahudilerden, Hristiyanlardan ve kendilerine sığınan Rafizi Vezir İbni Elkan'ın evine kapananlardan başka hepsini kılıçtan geçiriyorlar. Ama bunların evlerine kim gider de sığınırsa onları öldürmüyorlar. Ya Hristiyanın ya Yahudinin veyahut da Rafizi'nin evine sığındıysanız canınızı kurtarıyorsunuz. Bir tek fert kurtulamıyor. Bir de bazı tüccarlar mallarını, mülklerini vermek suretiyle canlarını kurtarabiliyorlar. Bağdat bütünüyle harap edilmişti. Ancak parmakla sayılacak birkaç insan ayakta kalabildi. Onlar da korku ve zillet içerisindeydiler. Bu facia Bağdat'ta öldürülen Müslümanların sayısı hakkında çeşitli rivayetler aktarılmıştır. Bir kısmı diyor ki tarihçilerin 800 bin kişi katledildi diyor Bağdat'ta. 800 bin kişi. Ne suçları vardı bunların? Tek kabahatleri, tek hataları, tek suçları Müslüman olmaktı. 1 milyon. Bir rivayette de 1 milyon insan katledildi. Bir rivayette de 2 milyon can telef edilmiş oluyordu. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tatarların Bağdat'ta giriştikleri Muharrem'in sonlarına, Muharrem ayının sonlarına tesadüf eder ki kılıçlar 40 gün müddetle Bağdatlıları biçmeye devam etti. Müminlerin emiri Halife Mutasım Billah, o da Safer ayının 14. çarşamba günü katledildi ve kabri silindi, yok edildi. 46 yaşlarındaydı. Hilafet müddeti ise 15 sene 8 ay sürmüştü. Kendisiyle beraber 25 yaşındaki büyük oğlu Ebu Abbas, Ahmet ve torunları ve yakınları hepsi katledildi.
Vezirin düşmanı olan Darül Halife hocası Şeyh Muhyiddin Yusuf Efendi, İbni Şeyh Ebu Fereç İbni Evzeci'nin de hayatına kastettiler. Bunlar sayılı çok hatırşinas insanlar, alimler. Abdullah İbni Abdurrahman ve Abdülkerim isimlindeki üç oğlunun da hayatlarına son verildi. Devlet büyükleri teker teker hep öldürüldü. Katip Mücahit İbni Ayberek, Şemseddün, Süleyman Şah ve şehrin ileri gelenlerinden ve dini reislerinden birçoğu şehit edildi. Abbasilerden bir adam hilafet sarayından çağrılır, çocukları ve karısı çıkarılır. Sonra domuz olmuş kabrin sanki bir tarafında böylesine çılgın hareketlerle, saldırılarla hepsini yok eden bir güruh vardı. Dümdüz olmuş her taraf. İnsanlar sokaklarda ölüler sanki adeta bir açık mezarlık haline dönüşmüştür. Dehşet verici manzara gösterilir ve sonra da koyun kesilir gibi kalanları keserlerdi. Kızlardan, cariyelerden hangisi arzu edilirse esir alınır. Şeyhler şeyhi, hilafetin şahsiyet Sadreddin Efendi İbni Neyyar da öldürüldü. Hatipler, imamlar, hafızlar kamilen topyekün öldürüldü. Aylar boyunca Bağdat'ta camiler, mescitler harap edildi ve kapalı kaldı. Cumalar adeta tatil edildi. 40. günün sonunda mukadder facia sona erince Bağdat'ın her tarafı çökmüş, yıkılmış ve parmakla sayılacak kadar az bir insan kalmıştı. Yollarda öldürülen tepeler meydana gelmişti. Yani insan ölülerinden tepeler. Yağan yağmurlar ölülerin şekillerini değiştirmişti. <clears throat> Esirler her tarafa da yanılmaz bir korku meydana getirmişti cesetler.
O cesetleri görenler adeta çılgınca nefesleri kesilir, ölmüş gibi olurlardı. Her tarafta yanılmaz bir koku, dayanılmaz bir koku neşet etmeye başlamıştı. Bu hal temiz havayı bile değiştirmişti. Bundan dolayı şiddetli bir veba hastalığı da baş gösterdi. Bu hastalık hava yolu ile Şam diyarına dahi sirayet etmişti. Bakın, ta Bağdat'tan Şam'a ulaştı veba hastalığı. Bu hastalık hava yolu ile Şam diyarına daha dahi sirayet etmekle kalmadı. Kötü koku ve havanın değişmesi sebebiyle bir sürü insan dünyasını terk etti, öldü. Veba, taun, bela, musibet, yokluk adeta insanları mahvetmek için birleşmişlerdi. Bağdat'ta eman verildiği haberi duyulunca insanlar toprak altından, mezarından sanki kıyamet günü kalkıyor gibi, kabirden kalkıyormuş gibi kalkmaya başladılar. Onlar kabirlere sığınmışlardı oysaki. Birbirlerini tanıyamaz hale geldiler. Anne evladını, kardeş kardeşini tanımıyordu. Dışarıda da şiddetli bir vebanın pençesine düştüler ve teker teker eriyip gittiler. Önceden öldürülenlere iltikat ettiler, katıldılar yani. Bu tarihi vakadan bir senedir görüyoruz ki, bir tanesidir. Görüyoruz ki müşrikler Müslümanlara güçleri yettiği zaman ne verilen sözlere ne yapılan antlaşmalara asla riayet etmediklerini tarih bize öğretiyor. Bu tarihi uzak devirlerinde ve mazinin kalan karanlıklarında kaybolup giden Tatarlara musibet bir tarihi vaka olarak geçmiştir Müslümanlar için. Hayır, asla modern devrin tarihi vakaları bundan da ibaret değildir. İkinci husus da neydi? Tatarlardan sonra ve aynı zamanda bizim anlattığımız Bağdatlı Müslümanların başına gelenlerden sonra sanki Hindistan'da Pakistanlı Müslümanlara, yani Hindistan ve Pakistan birdi. Sonra ayrıldılar. Ayrıldıktan sonra ne şecaatlar oldu. Hint putperestlerinin Müslümanlara yaptıkları şecaat ve ihanetler eski devirlerdeki Tatarların yaptıklarından hiç de farklı değildi. Hindistan'dan hicret eden 8 milyon Müslüman, bakın 8 milyon Müslümanın Hindistan'dan hicret ediyor. Barbarların Hindistan'da kalan Müslümanlara yaptıkları zulümden kurtulmak için hicreti tercih etmişlerdi. Ne yapsınlar? Canlarını kurtaracaktı 8 milyon Müslüman. Sadece 3 milyonu Pakistan'a ulaşabildi. Bugünkü bildiğimiz Pakistan. Kalan 5 milyon kişiye gelince onların hesabı yollarda görülmüştür. Hindistan devleti, Hintliler tarafından gayet iyi tanınan ve Hint hükümetinin ileri gelen kişileri tarafından korunan putperest fakat muntazam bir insan sürüsü Müslümanlara tecavüz üstüne tecavüz ettiler. Yol boyunca onları kurbanlık koçlar gibi boğazladılar. Cesetlerini de akıllarına gelen her türlü şecaatı işledikten sonra kuşlara ve vahşi hayvanlara insan cesetlerini yem yaptılar. Kim yaptı bunları? Bunları hepimizin bildiği gibi bugünkü Hindistan'da yaşayan putperestler. Biz Hindistanlar, Hintliler demiyoruz. Hindistanlı olup da, Hint olup da müşrik olanları diyoruz. Müşrik olmayanlara bir şey sözümüz yok. Bunların yaptıkları Tatarların Bağdatlı Müslümanlara yaptıklarından çok değilse hiç de az değil ama. Bağdatlı Müslümanlara yaptıklarından tarihimize geçen bu vakaların en barizlerini daha nice tarih boyu göreceğiz. Onu Allah bilir. Gördük de, görmeye de devam ediyoruz. İşte bu tarihi vesikalardaki inanılmaz, dayanılmaz acılar, katliamlar tanzim edilmiş, kuvvetlerinin icra ettiği bir çirkin şeni ve korkunç facia Müslüman memurların Pakistan'a nakledildiği tren kervanında işlenmiştir. Halbuki Hint dairelerinde çalışan bu Müslüman memurlar, Hint dairelerinde çalışan Müslüman memurlar, Bu memurlardan arzu edilenler hicret edebileceği hususunda tam bir ittifak yapılmıştı. Anlaşma imzalanmıştı. Siz madem Müslümansınız hicret edebilirsiniz deniyor bu insanlara. Bu kervanda 50 bin tane memur, Müslüman memur, kervan Hindistan'la Pakistan arasındaki Hayber geçidinde bir tünelle 50 bin kişi ile bir tünele 50 bin kişi ile girmiş bu memurlar. Tünele giriyorlar. Fakat diğer taraftan dağılmış, parçalanmış, her tarafa yayılmış insan cesetlerinin parçaları çıkmıştır. Kardeşlerim, dikkat ederseniz hep böyle gelmiştir bunların insafsızlığı, bunların mertsizliği, bunların şecaatı hep böyle gelmiştir. Bütün bunların sebebinin ne olduğunu anlayabiliyor muyuz? Anlayalım. Mümin olsalar bunu yapmazlar. Müslüman olsalar bunları yapmazlar. Bunlar putperest olduğu için, müşrik olduğu için, Allah'tan başka şeylere taptıkları için, kafir ve gavur oldukları için yapıyorlar. Anlayalım. Tarihten okuyoruz. Feleğin çemberinden geçmiş putperest Hint sürüsü treni tünelde durduruyor ve ellerinin 50 bin memurun paramparça paramparça olmasından kan, kemik ve yığını ve et yığını haline gelmesinden sonra treni yoluna devam ettiriyorlar. <clears throat> Yine Allah'ın eşsiz kelamı ve Kur'an'ı o kadar doğru söylüyor ki, nasıl ahitleri olabilir ki fırsat bulup galip gelselerdi size karşı ne akrabalık bağlarına ve ne de muahede yani anlaşma hükümlerine asla uymazlardı buyuruyor Cenab-ı Hak Kur'an'da. Tatarların Komünist Rusya'daki ve Çin'deki halifeleri oradaki Müslümanlara neler neler yaptılar. Çeyrek asırda 26 milyon Müslümanın canına kıydılar. Her sene 1 milyon kişi bu öldürme ameliyesinde devam edip gitmektedir. İnsanı trenden indirip de kesip de doğrayıp da, yani adeta bir kasabın et doğraması gibi doğrayıp da vahşi hayvanlara atan bir inanç sahibi ve inançsızlık menzumesi olan bu insanlardan ne beklenir? Bu öldürme ameliyesi de devam edip gitmiştir. İnsanı titreten, tüylerini ürperten, diken diken eden o cehennemi işkenceler de bu yıl için kıtasında Müslüman Türkistanlılara karşı Tatarların şiddetlerini gölgede bırakacak olaylar vuku bulmuştur. Müslüman liderlerden biri getirildi. Ana caddede çukur kazındı. İşkence ve baskı ile Müslümanlar insan pisliklerini getirmeye zorlandı. Yani Müslümanlara diyorlar ki insan pisliği getireceksiniz. Nereden bulursanız bulun. Zorlanıyor, dövüyorlar getirmeyeni. İnsan pisliğini. Ne yapacaklar? Devlet onları bütün ahaliden gübre kullanmak için almıştı. Halbuki şimdi yemek olarak kullanıyorlardı. Gübre olarak devlet alıyor, yemek olarak kullanıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Peki bu hangi vicdana sığan, hangi hukuka sığan bir ameliyedir? Peki bu pislikleri, getirilen bu pislikleri kuyudaki Müslüman liderlerin üzerine boşalttılar. Kuyuya attılar liderleri, onların üstüne boşalttılar. 3 gün müddetle bu ameliye devam etti. Ve sonunda adam kuyuda boğuldu, öldü. Komünist, üçüncü maddemiz. Komünist Yugoslavya'da Müslümanlara aynı şecaatı uyguladılar. Haberimiz olsun. Bunlar bugünün yarının işleri değil kardeşlerim. Müteakip milyonlarca Müslümanın canına kıydılar. Aynı katliam ve aynı vahşi işkenceler halen devam etmektedir. Erkekler, kadınlar, pastırma, burasına çok dikkat edin. Erkekler ve kadınlar pastırma makinelerine sokuluyorlar ve diğer taraftan etten, kemikten, kandan mamul bir hamur halinde çıkıyorlardı. İşkenceyi görüyor musunuz?
Pastırma makinesine atıyor adamı. Adam öbür taraftan kan, efendim et ve bir hamur halinde çıkıyor. Yugoslavya'da yapılan bu şenacetler, bu efendim katliamlar bütün komünist ve putperest devletlerde aynen uygulanmaktadır. Bugün dahi aynı yüz karası ve yüz kızartıcı işkence yapanlar işkence üzerinde devam etmektedirler. Yüce Allah'ın eşsiz kelamı ne kadar doğru söyledi değil mi? Nasıl ahitleri olabilir ki fırsat buldukları zaman, galip geldikleri zaman size karşı ne akrabalık bağlarına ne de anlaşmalara attıkları imzalarına asla riayet etmezler buyuruyor. İşte bugünlük anlattığımız bu şecaatler, bu kan dondurucu hadiseler bugün de meydana geliyor. Bir benzeri. Nerede geliyor? Hepiniz biliyorsunuz. Filistin'de geliyor. Niye geliyor? İsrail öyle istiyor. Aynı kafa, aynı beyin, aynı ideal değişmez. Çünkü bunların kalplerinde Hazreti Muhammed'in sevgisi yok. Bunların yüreklerinde Allah'ın sevgisi yok. Bunların yüreklerinde Kur'an-ı Kerim'in ilahi hükümleri maalesef yok. Ellerinde uydurmasyon bir Tevrat var. Öbürlerinin de ellerinde uydurmasyon bir efendim kendilerine göre dosdoğru yolda olduklarına inandıkları bir kitap var. Adını siz biliyorsunuz. Benim söylememe gerek yok. Kardeşler, birisi Hristiyan, birisi Yahudi. Birisinin elinde Tevrat var, birisinin elinde de öbür kitapları var. Ne fark eder? Hedefte kim var? Müslümanlar var. Müslümanların kökünü kazımadıkça bu insanlar bu dünyada asla rahat durmayacaklar. Biz işimize bakmalıyız. Biz geçen derste anlattım. Hep birden topyekün Allah'ın kitabı Kur'an'a sarılmadıkça, tek dünyada devlet olmadıkça, dünyada tek bayrak olmadıkça bizlerin yaşama şansımız çok ama çok meçhul. Allah sonumuzu hayırlara vesile eylesin, uyanmayı nasip eylesin. وَاَعْتَصِبُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا sırrına mazhar eylesin inşallah. El Fatiha.